Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Clash Royale videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün yine sizlerle birlikte güzel güzel sandık açılımları yapacağız. Ayrıca destemdeki yaptığım ufak değişikliği de size göstereceğim. Cidden işimize yarar bir değişiklik oldu ve sonuçlarını da birlikte göreceğiz. Maçlar atacağız. En son bildiğiniz gibi oyunda ufak ufak değişiklikler de oldu arkadaşlar. Özellikle bu sandıkların şekilleri falan değişti. Bence çok güzel oldu. Çünkü yani Clash Royale'in olayı zaten Allah dört yıldız diyorsun. beş olmadı be. Zaten Clash Royale'in olayı sandıktır arkadaşlar. Sandıklarda eğer böyle tipi falan kutu mutu, ya kutu ne abi? Var mısın yok musun da mıyız ama?
Ne istiyorsunuz abi?
Sandık olmaz, çok çok güzel oldu. Benim de hoşuma gitti. Ama ne güzel dört yıldızla başlamıştık. Tekrardan üçe düştü. Altın iyidir. Altın bol bol lazım. Hemen videonun başta da söyleyeyim. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yeni gelen evrimleri falan da ben de gördüm. Siz de görmüşsünüz arkadaşlar. Gece Cadısı evrimi bayağı bilgimi çekti. Gelir gelmez alacağım ve güzel bir desteğe geçeceğim onunla ilgili. Çok çok merak ediyorum yani. Hoşuma giden bir kart zaten. Çok işlevi yoktu bence ama evrimiyle birlikte bayağı iş görecek gibi duruyor. Bizim dev sandık iddiamız tabii ki devam ediyor arkadaşlar. Dev sandıktan çıkarsa twerk'ümüzü yapıştırırız. Şöyle hızlı bir... Yok abi yok. Yani yayınlarda çıkıyor ama videoda çıkmıyor arkadaşlar. Sizin şansınız. Niye? Like atmıyorsun. Evet sen iki saniyeni ayırıp yukarı kaydıracaksın, tıklayacaksın. Ekranda çıkıyor zaten. Mouse'unla götüreceğim, basacağım be. Hızlıca şunları toplayalım. Sandık ama bir, yıl, bir yıldız da olmasın ya. Bu, bu da değişti, bir şey oldu sandık ha. <laughs> Dekorasyon makorasyon geliyor. Ben sevmem dekorasyon makorasyon. Joker kart geldi. Bu arada fark etmişsinizdir. Normalde ben bu tarz kulaklıklar çok takmıyorum arkadaşlar. Özellikle Clash Royale videolarında, ama bugün bu kulaklığı takmamın sebebi hediye olarak gönderdiler bana. Ayrıca ses kaydı olarak da yine hediye gelen yeni mikrofonumla ses kaydı alıyorum. Umarım hoşuna gitmiştir. Ses bilmiyorum, yorumlara yazarsınız. Bence gayet kaliteli güzel bir e, ses kalitesi var. Hashtag reklam değil ama hediye olarak gönderdiler. Teşekkür için göstermem gerekiyor arkadaşlar. Fifine'ın bir mikrofonu geldi. K altı yüz seksen sekiz model arkadaşlar. Güzel bir mikrofon. Fiyatı da baya düşüktü. Baktım ben. Açıklamada zaten linklerini bırakırım sizler için. Ayrıca bir tane de böyle kulaklık göndermişler. Kulağımdaki kulaklığı. Kalitesi falan güzel. Ancak ben e, kablolu kulaklık sevmiyorum. Keşke kablosuz gönderselerdi. Bilmiyorum modeller arasında var mı? Çok incelemedim. Kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Sonuçta kulaklık kulaklıktı. Gayet de güzel böyle. Dış sesi falan baya kapatıyor. Hoşuma gitti. Siz de eğer meraklıysanız bu tarz şeylere, mikrofon ya da kulaklık lazımsa siz de alabilirsiniz. Tavsiye ederim. Zaten ses kalitesi falan hissediyorsunuzdur. Beğendiyseniz bakabilirsiniz. Diyerekten kendine teşekkür ederekten geçiyorum. Fifine belki bize yeni şeylerden gönderirse de çekiliş yaparım, bilmiyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız önemli. Bekleriz yani. Sizlere de gönderebilirim. Şimdi şuradan yine iki yıldızla başladım. Abi ama oğlum bu kutular değişmiş. Yalnız şey yapmıyor ya. İstediğim gibi bir sonuç alamıyorum. Bak dev sandığı bir ufak sakladım arkadaşlar. Basıyorum. Ver. Oho. Abi kesinlikle vermiyor ya. Klan sandığımız var. Efsanevi garantili bir sandığımız var. En önemli olan o da.
Tamam, şeklin, şeklini şemalini şeklini değiştirdin de insan bir içindeki performansı da değiştirir ya. Oğlum bu ne? Yok arkadaş. Aha dört yıldız. Allah'ıma şükür. Lan güzel bir şey ver lan. Sandık açılımı yaptık bu kadar. Deli etme beni lan. Ya eski hali daha iyiydi ya. Vallahi eski hali daha iyiydi arkadaşlar. Ben buna söyleyecek bir lafım yok ya. Şuradaki bari klan sandığımızı bir açalım da gözünüz bir efsanevi görsün. Tahminimce hmm, gece cadısı. Bastım. Buna koyayım anka kuşunun. Şuna da bir evrim evrim getirin de oynayak ya. Sürekli çıkıp duruyor zaten. Destenek destekli zaten canlı yayındaki arkadaşlar biliyordur. Oklar yerine sarmaşık aldım arkadaşlar. Ciddi anlamda çok çok işe yaradı. Hani okların görevini zaten görüyor. Ee, ayrıca ekstra olarak da atak sırasında da çok fazla iş görüyor arkadaşlar. Bundan dolayı sizlerle birlikte şöyle ben bunu böyle bir yükselteceğim. on dört hatta belki on beş bile yapabilirim. Çünkü hasarı da güzel. Ee, birçok şeyde tek atıyor. on dört ile on beş arasında ne kadar fark var bilmiyorum ama e, yani açıkçası bir yandan on dört yapmak istiyorum. Şöyle buna e, kartlar kitabı basabiliriz ya destansı. Çok da önemli arkadaşlar. Kart zaten dedim ve bastım şöyle. on dört seviye yaptık. Valla ben riske atmayacağım arkadaşlar. elli bin joker kartımı buna vereceğim. Normalde biliyorsunuz birazcık çekinirim ben bu joker kartları harcarken ama ya bu e, karta açıkçası çekinmiyorum. Çünkü dediğim gibi çok çok işime yaradı. E, destemi güzelleştirdi. Zaten yeni desteğe de geçeceğim ama bu destemiz de tabii kenarda duracak. Aa, burada da bir altın sandık varmış. Yok mu ya efsanemiz? Sağ ol ecdadının. Girafa Mafiosa. Bu ne saçma sapan bir nick lan. Ee, buna mega atacağım arkadaşlar. Direkt şöyle bakar mısın yaptığımız mallığa bakar mısın ya? Ya boş yere yediğim hasara bakar mısın ya? Ne tam öne atacak gibi bir vibe almıştım. Neyse bay ekstra harcadı deriz. Ya biz de az iksir harcadık, biz de yedi iksir harcadık. Belki de bizden az harcamış bile olabilir. Tamam. Hadi lan. Kötü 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 şu an baya sıçtı baya sıçtı baya sıçtı. Tamam. Oğlum nasıl bir deste lan bu? Bu nasıl bir hızlılık lan? Manyak mısın oğlum? Ne diyor oğlum? Şöyle bir cadı bıraktım arkadaşlar. Abi gidiyor cadıya vuruyor mesela topu. Başkasının başına gelmez bu işler. He, topu boşa harcadı. Tamam. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var diyeceğim de. Şöyle Mega'yı birazcık bekleterek attım arkadaşlar bilerek. Güzel iksir harcadı. Ama adamın destesi zaten hızlı dönüyor. Yani öyle bir durum var hakikaten. Şöyle bir minyonlar bıraktım şuraya.
Şöyle bir sarmaşık atalım. Güzel at, güzel bir şey söyleyeyim mi? Bak işte sarmaşın olayı çok iyi ya arkadaşlar. Hani tam oklar güzel işte. Lan öl artık lan, yaramaz. Seni gidi yaramaz. Yaramı bulamaz. Tersten de atak yapılabilirdi o sırada ama çok da riske atmaya gerek yok. Ee, kar topu atacak. Evrimli kar topu atacak büyük ihtimalle. Evet. Birazcık bekleterek şunu attım. Yani çok belli hamleler yapıyor. Onu zaten hissediyorsunuzdur. Ne yaptı lan bu? Abo, abo, abo. Ya şeytan diyor buna direkt üç taç oyna da arkadaşlar. Şöyle bir deneyelim ya. Ne diyorsunuz o işe? Şöyle tersten bir koçbaşı. Evet, onu yapacağını biliyorduk delikanlı. Onu yapacağını biliyorduk. Evet. Şöyle bir, biz de bir çarpma bırakalım şuraya. Sen, sen sıçtın ki kanka. Sen yani sabaha kadar da sıçtın. Öğleden sonra da sıçtın. Şöyle bir sarmaşık atalım biz de. Güzel. Sarmaşığına sarmaşık deriz mesela biz buraya. Hadi sal üç tacı alıp gidem. Grafa. Graham Bell. Yani o kadar belli ki yapacağın hamleler. Bir değişiklik, bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Jump. Ya baba bir bismillahirrahmanirrahim ya. Ya bir daha şimdi başladık kral. Tam bu heyecana ne gerek var ama ya. Biz de bir atak deneyelim arkadaşlar. Çok bir şey beklemiyorum ataktan. X olarak da belki eksiye düşeceğiz. Evet. Yani o kadar belli ki top oldu ama. Yani bir şey yapmam gerekiyordu. Allah. Yalnız bu yeni detay güzel bence. He, ne diyorsunuz o işe? Güzel hasar vurduk bu arada. Sıkıntı yok. Bu, sanırım depremli mepremli hızlı desteğe benziyor. Şu an domuzu bitti. Köprüden basacak mesela. O kadar belli ki yapacağım ne. Hadi. Bekliyoruz evet. Hadi ama. Oğlum iksirin o kadar bitti mi lan senin? Mecburen attım bir şey ama. Ee, şöyle bir şey yaptım da. Ya sırf şu arkadaki orospuyu öldürmek için yediğim hasara bak ya. Nefret ediyorum arkadaşlar bu karttan. Yani özür dilerim ama yani gerçekten nefret ettiğim için yani bu yaptığım hareket. Kaçırdı. Vallahi kaçırdı. Billahi kaçırdı. Çarpma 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 çarpma. Zınk. Güzel. Uuu, babacığım. Bravo. Gerçekten o yıldırım inanılmaz bir hamleydi. Cap. Seni cap caplıyorum. Aa, vereceğim ağzına, al. Bak mikrofona. Bak fabrika çıkışı ya, daha kirlenmedi. O yüzden sıkıntı yok. Şöyle bir tersten bir koçbaşı atalım biz. Darlamasyon maksat. Şöyle bir top atalım şuraya.
Şöyle de bir sarmaşık. En azından onu da öldürmüş oluruz arada arkadaşlar. At at yıldırım at at. Geriden ben oyun kurmaya da başlayacağım arkadaşlar yine. Şöyle. Adam hep aynı şeyleri yapıyor zaten. Büyük ihtimalle yıldırım atacak bana. Hayret atmadı. Şöyle milyonunu ata. Oo, demek ki elini döndürüyorsun. Tamam kral. Sıkıntı yok. Yani çok anlamsız bir yıldırım ki o. Zınk. Şöyle bir sarmaşık. Uuu, ya abi işte bak. Arkadaşlar gerçekten sarmaşık çok fena bir şey ya. Şöyle gel bakayım. Bravo. Harikasın. E, o kuleyi alsan ne olacak ki? Ben sana zehir etmeyeceğim mi burayı? Şey biraz kötü oldu ama önemli değil, önemli değil, önemli değil, önemli değil. Alırız, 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 alırız. Tüle, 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 tüle. Cadı vur lan. Cadı vur lan oğlum. Vur kızım. Vur cadım. Vur. Bir tane daha. Çap çap. Bak, bak götüne madenci bak. Sende madenci var ya bak. Götüne bu tarz hareketle bak. Evet, evet, evet. Ağzına ağzına doğru bak. Tam şöyle ağzına bir saniye sokacağım şimdi. Neyi sokayım ben senin ağzına? Al hadi bunu sokayım. Lek, lek, lek. Mehmet mi? <laughs> Ben Mehmet diyorum arkadaşlar. Enteresan bir niki var. Garip klanlar, garip nickler. Hmm. Valla şöyle bir top kuracağım arkadaşlar. Mecbur. Elimde şu anda atabileceğim dahi bir şey yok derken. Yani enteresan tercihler, enteresan hareketler bunlar. Hep sarmaşık. Yani adamın adamın Aa! Ya mini pekka bana yapma bari a** koyayım bunu ya. Ya bana yapma ya. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sararıp soldum. Eyvah, eyvah, ey. Güzel. Şu anda on numarayız. Şu anda on numarayız. Şu fırın bir ölürse artık. Şöyle bir destekleyelim arkadaşlar. Adam da mini pekka olmaz. Çok büyük sıkıntı ya. Şöyle tersten bilek böyle yaptım. Sağlam atakla geliyorum. İki tarafı da tut tutamaz. Bir taraf tutmak zorunda aynen. Yalnız kral oradan üç taça bile gelirim biliyor musun? Valla oradan üç taça bile gelirim ben. Sen öyle şey yaptın da. Geliyorum galiba.
Comeback'e bak, comeback'e. Yalnız abi mini Pekka. Düş lan. Ha, düştü de biraz geç düştü. Ya diğer diğer tarafta mini Pekka bizi ne yaptı öyle ya arkadaşlar? Şöyle bir şeyler yapıyorum ama harcadı bu arada onu. Harcadı bu arada. Vur lan. Vur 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 vur. Oğlum oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne biçim maç lan bu? Şöyle gel. Maça bak. Allah aşkına maça bak. Komple troll bir maç oldu arkadaşlar bu baştan sona. Vur abi. Aa, keşke vursaydı. Oğlum bu nasıl oyun? Şöyle bir cadı geriden. Tamam, sakin çıkalım. Sakin oynayalım. Ya var ya. O ne oğlum öyle lan. Tamam, iki taraf tutmamız lazım. İki... Ya gerçekten mi ya? Şöyle tersten bir koçbaşı atayım şuna. Abi enteresan bir maç oluyor arkadaşlar gerçekten. Gel bakayım şöyle sen. Adam da domuz da varmış ya. Ah be, sarmaşık atmasak da olurmuş. Oğlum çok tasar yedik lan. Tamam, sakin. Oğlum bu maçı kaybedersem var ya çok büyük troll döner ya arkadaşlar. Yani bu maçı kaybedersem inanılmaz troll döner ya. Tamam şöyle. Adam da domuz var. O çok büyük sıkıntı. Bir anda yani kulemize gelip de bizi alabilir. Şöyle bir koçbaşı attım. Allah Allah. Babacım. Şöyle bir şey yapıyorum ama gel bakayım şöyle. Yok öyle yok. Bela, bedava yok. Bedava yok. Bedava yok. Bedava yok. Bedava. Şöyle bir sarmaşık atalım. Şu çalışmasın artık orada be. Hadi lan. Yığdık yığdık. Vallahi yığdık. Bir sürü yığdık ya. Hadi. <laughs> Ben ne yaşadım ya bu maç? Ben ne yaşadım ya? Aa, on üç seviye megas falan var adamın. Nasıl bir destem var? Ne enteresan adamsınız amına koyayım ya. dört yıldız. Woo!
Mikrofon patladı. Oh my god, very delicious. Ne oluyor? dokuz tane ruh imparatoriçesi geldi arkadaşlar bir anda. Evet arkadaşlar, gayet eğlenceli bir video oldu bence. Görmüş olduğunuz gibi yani oklar yerine cidden çok iyi oldu sarmaşık. Diğer destelerimde de mutlaka kullanacağım bir kart. Bence üç iksire aşırı aşırı iyi bir destansı kart. Daha fazla Clash Royale videosu için mutlaka videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Five Fine'a da tekrardan teşekkür ediyorum hediyeler için. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.